Merhaba. Evet. <laughs> Sabah 3'ten beri beni uyandırmaya uğraşıyorlar. Ben de inat edip saat 6'ya kadar direndim. Çünkü 6'da mama yerlerse benim eve dönmem akşam 7, 7.30'u buluyor. 12-13 saat aç kalmaları söz konusu. Daha erken yerlerse daha uzun süre aç kalacaklardı. Bu nedenle ısrarla bu saate kadar sarktık. Şimdi bu çok da iyi olmadı aslında. İki ayağım bir pabuçta. Çünkü bir saat içerisinde hem kendi yiyeceğimi hazırlayıp hem kahvaltımı yapıp hem kedileri doyurup hem diğer işleri halletmem gerekiyor. Giyinip yola çıkmam gerekiyor. Evet. Bu şey olmayacak. Zamanlama açısından çok yerinde olmayacak. Evet. Salonu paspas çekmedim uzun süredir. Birkaç gündür. Bir paspas istediğini farkındayım. Bunu nasıl yapacağız? Nereden yapacağız? Bugün kalıyor. Bugün salı, yarın çarşamba. Yarın ya da öbür gün muhtemelen izin günüm. İzin günüme bunları sığdırmam gerekiyor. Bu izin günümde de fazla bir şey yapmayacağım. Çünkü bir sonraki hafta üst üste 2 gün izin kullanacağım. Bütün projeleri o döneme hazırlamak gerekiyor. Ertelemek gerekiyor. Evet. Evde koltukların olmaması biraz rahatsız edici. <coughs> Bir iki ay buna dişimi sıkmam gerekiyor. <coughs> Üzülmüyor değilim. Evet, akşam eve geldiğinde Bir koltuğa oturup yarım saat, bir saat televizyon seyretmek gibi bir lüksüm yok artık. Bu rahatsız edici. Ama şu aşamada yapılacak bir şey yok. Evet, bir düzen oluşturmuştum. Evde kendime göre bir düzen oluşturmuştum. Ciddi bir temizlik istiyordu. Eyvallah. Kedilerin kılından dolayı her taraf tüy pas içindeydi. Her neyse, bu da yaşanacak. O eski püskü mobilyaların çıkması her koşulda gerekiyordu. Şimdi biraz daha derli toplu bir şeyler almanın zamanı. Bonsai'nin durumuna bakıyorum ara ara. Kediler süründüğü için bonsai'nin iyi durumda olmayacağından çekiniyorum. Toprağı nemli. Bu iki camı açmıyorum ki hava sirkülasyonu nedeniyle bir sorun yaşamayalım. Bir iki gün ıslatmayacağım dallarını. Eğer hayat varsa bu kendini belli edecektir. Altta şitil veren yerler var ama nedense devamı gelmiyor, gelişmiyor. Sebebi ne olabilir bilmiyorum. Yani yaşatabilirsek iyi olur. İstiyorum bir bonsai. Yaşatamazsak da yapacak bir şey yok. Yerine başka bir şey dikeceğiz. Evet. Sabah kahvaltımı yaptım, kahvemi de içtim. Kedileri kuru mama bırakıyorum. Yediklerini tanım. Hangisi yiyor bilmiyorum artık. Yavrular da geveliyordur muhtemelen aç kalınca. Yongadan arada bir atıştırdığını biliyorum. Neferkiki de atıştırıyor ama diğer kediler, örneğin Pamuk Prenses ve Ense'nin kuru mama yediklerini düşünmüyorum. Enteresan olan anaları yemese bile yavrular yiyor.
Bakalım saatimize. Evet. Evet, saat 6.30 olmuş. Şimdilik burada bırakacağım. Bu yarım saat benim diğer hazırlıklarımı tamamlamam için önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.